Gel bakalım. İyi akşamlar. Hop. Gene kedimiz kucağımıza geldi. Bu akşam da yine kedimizle beraberiz. Meşhur ve güzel kedimizle. Evet. Allah Allah. Bak bak bak. Nasıl güzel. Bak bak bak. Pır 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 pır. Hı hı. Gel gel gel. Bak gel. Gel bakalım gel. Hı. Patilerinizi batırmayınız yalnız lütfen. Lütfen patilerinizi batırmayınız. Gerçi öyle huyu yok ama bazen kaza olabiliyor. Bazen kaza yapabiliyoruz. Hafiften bizi tırmalayabiliyor, çırmalayabiliyor, değil mi? Tekir. Tekir Efendi, bu akşam nasılsınız? Allah Allah. Gel. Kameraya sürtünüyor. Yani telefona. Telefonla çekim yaptığımız için üzerimize, elimize, her yerimize geliyor. Sev beni diyor. Sev bizi diyor. Gel. Gel, ne gördün gene, gel. Orada bir şey yok, gel. Gel gel gel. Aa, birini gördü gidiyor. Bir şey gördü gidiyor. Gel. Pis, pis, pis. Gel. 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 E, gel, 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 gel. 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 Evet. Bak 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 sen hareketlere. Nasıl da kendini sevdiriyor. Bak. Evet. Bak. Evet. Gel bakalım. Ne oldu? Gittin, sakinleştin birden. Hı. Hı. Bak. Bak. Nasıl güzel. Ayaklarıma dolanıyor, kendini sevdiriyor. Değil mi? Evet. Hı. Kedicik. Güzel kedicik. Tatlı kedicik. Hı? Evet. Miyav. Karnın tok. Sütünü içtin. Poğaça vardı, yedin. Evet. Bak tren geliyor. Aa, şansa bak. Aa, tren geliyor. Kedicik trenimiz geliyor.
Bak. Trenimiz geliyor kedicik. Gördün mü? Bak seni çekelim, çekim yapalım derken hop. Ay, trenimiz geldi ya. Kısmete bak, şansa bak. Nasibe bak, görüyor musun? Gel. Bak Allah Allah. Evet. Trenimiz geldi arkadaşlar. İş başlıyor. Bismillah dedik.